Kıymetli kursiyerlerimiz, bu dersimizde meslek etiği ve ahilikten bahsedeceğiz. Bir meslek erbabının edinmesi gereken ilkeleri ve uyması gereken kuralları tarihimiz çerçevesinde ele almaya gayret edeceğiz. Çağımızda bilim ve teknolojide hızla gelişmeler oluyor. Bu gelişmeler insanlar arasındaki birlik beraberliği, dostluğu, kardeşliği ve karşılıklı iletişimi zorlaştırıyor. Daha çok internet ortamında, sanal ortamda yapılan alışverişlerle ve satın almalarla insanların karşılıklı işbirliği ve diyaloğu azalmış oluyor. Bu da insanlar arasındaki iletişimi zayıflatıyor. İletişimi geliştirmek ve iş hayatındaki bozulmaları en aza indirmek için nezaket, sevgi, saygı değerlerin iş hayatında hayat bulması toplumsal ihtiyaç haline geldi. Bu toplumsal ihtiyacı karşılamak için 13. yüzyılda bizim memleketimizde kullanılan meslek örgütleri, ahilik teşkilatı başta olmak üzere Türk toplumunun meslek hayatının yanında sosyal, kültürel hayatında düzenledi. Ancak meslek ahlakına yönelik değerler zamanla yıpranmış ve bu durum günümüz toplumunun iş piyasasında ahlaki sorunları da beraberinde getirmiştir. İş ve meslek hayatındaki bozulmalar güven eksikliğine, dolayısıyla toplumsal sorunlara da neden olmaya başlamıştır. Milli, manevi, ahlaki ve insani tüm değerlere sahip meslek elemanlarının yetiştirilmesi, esnaf ve sanatkarlar arasında güven ve işbirliğinin canlandırılması, nezaket, sevgi, saygı vesaire değerlerin iş hayatında hayat bulması toplumsal ihtiyaç haline gelmiştir. Dersimiz ve konumuzla ilgili bilmemiz gereken bazı temel kavramları hatırlayalım. Bu temel kavramlardan bir tanesi meslek. Meslek nedir? Bir kimsenin hayatını kazanmak için yaptığı kuralları belirlenmiş ve belli bir eğitimle kazanılan sistemli etkinlikler bütünüdür. Meslek belli bir tür alanda etkinlikte bulunabilme gücüdür. Kısaca örneklendirelim. Doktorluk bir meslektir ve bu meslek erbabı insanları tedavi eder. Metalcilik bir meslektir ve kaynak yapar. Metalle eşyalar üretir. Mobilyacılık bir meslektir. Gün içinde kullandığımız eşyaları üretir ve bizim hizmetimize sunarlar. İş ise belli bir iş yerinde sürdürülen benzer etkinlikler grubudur. Yani sürekli aynı işi yapmaktır. Bir mobilya atölyesine gidip rende yapmak gibi. Bu sürekli yapılan işler iş anlamına gelir. Meslek etiği hem meslek sahibinin hem de çalışanın uyması gereken yazılı olmayan kurallar bütünüdür.
Meslek etiğinde bazı ilkeler var. Bunlar neler? Dürüstlük, güven, tutarlı olmak, topluma saygı duymak, verilen sözü tutmak yer almaktadır. Meslek etiği dört ana felsefe üzerine oturmuştur. Bunlardan bir tanesi dürüstlük, bir tanesi tarafsızlık, bir tanesi gizlilik, diğeri bilgi beceridir. Dürüstlük yaptığımız her işte, çalıştığımız iş yerine karşı ve müşterimize karşı karşılıksız dürüst olmayı benimsemektir. Tarafsızlık hem tüketicinin hem üreticinin hakkını korumak demektir. Gizlilik çalıştığımız iş yerine ait üretim sırlarını vesaire buna benzer bilgileri sonuna kadar gizli tutmak demektir. Bilgi ve beceri ise kendimize ait bilgilerimizi ve becerilerimizi sürekli daha ileriye ve daha iyiye taşımak demektir. Meslek etiğinde bu kavramlara uymak ve sürekli kendimizi geliştirmek bizim ana prensibimiz olmalıdır. Ahlak felsefesine geldiğimiz zaman ahlak felsefesinin bazı temel kavramları var. Bunlar neler? Birey, toplumsallaşmış insanın toplum içinde yaşayan kişi. İyi, insanın yapması gereken ahlakça değerli davranışlardır. Kötü, insanın ahlaken yapmaması gereken davranışlardır. Özgürlük, irade ile iyi veya kötü arasındaki davranışlardan birini seçme iradesidir. İyi olana yönelme fazilet, erdemdir. Vicdan, tutum ve davranışlarımızın açıkça değerli olup olmadığını yargılama bilinci iç muhakemedir. Ahlak yasası, uyulması gereken ahlaki genel geçer kurallardır. Ahlaki karar özgür iradeyle ahlak kurallarına uymaktır. Ahlaki eylem ahlaka uygun davranmak anlamına gelir. Meslek ahlakı bir mesleğe bağlı olanların uyması gereken ahlaki ilkeleri ifade eder. Aslında toplumumuz meslek etiği çerçevesinde şekillenmiş meslek ahlakını 13. yüzyılda tüm ticari ve üretim hayatında yaşamış ve yaşatmıştır. Hatta insan yetiştirmek, insanların belli bir meslek sahibi olmalarını sağlamak için son derece başarılı bir eğitim sistemi bile kurulmuştur. Bu sistemin adı ahiliktir. Ahilik, fütüvet toplumunun güven ve düzenini sağlayan, bilgili, erdemli kişiler tarafından ortaya konulan, ayrıca olgunluk anlamına gelen ahlaki öğretileri, öğretilerden doğan ahlak kurallarını meslek alanlarına uygulayan güçlü bir ahlak öğretisidir. Çalışanlar arasında yamaklık, çıraklık, kalfalık, ustalık, yiğitbaşlık gibi evreler vardır. Bu evrelerde insanlar pir denen yetiştiricilerin emrinde yetişir ve meslek hayatına devam ederler.
Bir ahinin bu kuruma kabul edilebilmesi için bir takım şartları da kabul etmesi gerekirdi. Bu şartlarla yaşaması, bu kuralların dışına çıkmaması gerekirdi. Hemen hemen bütün fütüvvetnamelerde yer alan ahinin açık ve kapalı olması gereken özellikleri vardır. Bunlar içe ait açık olan altı emir. Ahi cömert olmalıdır. Tevazu sahibi olmalıdır. Merhametli ve bağışlayıcı olmalıdır. Alçak gönüllü olmalıdır. Bencillikten uzak, gerçekli olmakta açık olunmalıdır. Dışa ait kapalı altı emire baktığımız zaman el, ahilerin hırsızlık, zorbalık, kötülük ve hırsa kapalı olması gerekir. Dil, yalan, iftira, hakarete kapalı olması gerekir. Bel, başkalarının namus ve onuruna kapalı olması gerekir. Göz, başkalarının hatalarını görmeye kapalı olmalıdır. Kulak, dedikoduya kapalı olmalıdır. Mide, zevk ve eğlence düşkünlüğüne kapalı olmalıdır. Ahilik kültürü, iktisadi ve ticari hayatta toplumsal hayatın bütün alanlarında kapsayan bir kültürdür. Ahi birliklerinin kendi gayelerine ve İslam prensiplerine uygun olarak kurdukları ve geliştirdikleri eğitim sistemlerinin karakteristik özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. İş başında yapılan eğitim, iş dışında yapılan eğitimle bütünleşir. Yani insanlar yetiştirilirken üretimin içerisinde üretim yaparken yetiştirilir ve sosyal hayatındaki eğitimle bu eğitim birleştirilir. Eğitim ömür boyu süren bir süreçtir. Belli bir okulu yoktur ve insan yaşadığı, ürettiği müddetçe eğitime tabi tutulur. Köylere kadar varan geniş bir eğitim teşkilatı kurulmuştur. Sistem ahilik prensiplerine uymayı taahhüt eden herkese açıktır. Derslerin yetkili kişiler tarafından verilmesi esastır. Örneğin bir kuyumcu ustası sadece bir kuyumcuyu yetiştirebilir. Bir demirci, bir nalbant sadece kendi yanında çırak olarak, kalfa olarak bulundurduğu usta adayını yetiştirip eğitebilir. Bu eğitimde eğitim ücretsizdir. Eğitimden herkes ücretsiz olarak faydalanır. Bunun dışında ahinin uyması gereken başka kurallar da vardır. Ana babaya iyilik ve ihsanda bulunmak. Arkadaşlarına ve komşularına iyi davranmak. Riyayı, iki yüzlülüğü terk etmek. Büyüklere karşı hürmetli olmak. Suçları affetmek. Kendisinden aşağı bulanlara şefkatli davranmak. Sözünde ve içinde adaletli olmak. Hüsnü zan, iyi niyet etmek. İyi huylu ve güzel ahlaklı olmak. İşinde ve hayatında doğru, güvenilir olmak.
Kimler ahilik teşkilatında kabul edilmez? Tabi ahilik teşkilatındaki meslek eğitimine kabul edilmeyecek veya kabul edilse ve bu özellikleri taşımadığı görülen insanların da ihraç edilmesi söz konusudur. Ahilik teşkilatına kabul edilemeyecek olanlar münafıklar, yani inancından dönenler, müneccimler, gelecekle ilgili bilgi verenler diyebiliriz. İçki içenler, tellallar, yalan söyleyen reklamcılar, pişekarlar, sözünde durmayanlar, zalimler, gaddarlar, devam ediyoruz, seyyatlar, keyfi avcılar, sırf keyfine avlananlar, muhtekirler, kara borsacılar, kem gözlüler, ayıp arayanlar, cimriler, gıybet edenler, buhtan kılanlar, iftiracılar ve yalancılar ne olursa olsun ahilik teşkilatına kabul edilmezler. Ahi ocağında hiyerarşi, alt-üst ilişkisi bir takım törenlerle resmileşirdi. Bu törenler aşağıdaki sırayla gerçekleşirdi. Bir nevi sınıf geçme töreniydi. Yol atası ve yol kardeşliği töreni. Ahiliğe girmek isteyen gençlerin eğitime kabul edildiği törenidir. Gençler bir ustanın yanında ahi ocağında çalışmaya başlamayı kabul ederlerse ve üstadları, eski adıyla pirleri bunları kabul ederse bu törende bu insanlar meslekle alakalı eğitimlerine başlarlardı. Yol sahibi olma töreni. Çıraklık süresindeki eğitimini tamamlayıp kalfalığa yükselenler bu törende kalfalık yapmaya başlarlardı. Ustalık, icazet, şet kuşanma töreni. Kalfalık süresini tamamlayıp ustalık becerilerine sahip olmuş kişilerin kabulü için gerçekleştirilen törendir. Ustanın rızasını alarak şet kuşanan bir esnaf veya sanatkar usta olarak iş yeri açma hakkına sahip olacak, başka bir deyişle tam bir ahi olacaktır. Bir kalfa fütüvetin aradığı bütün özellikleri kendisinde taşıyorsa üstadına gider ve icazet isterdi. Usta gerekli olgunluğu onda görmüşse icazetini verir, onu o usta olarak ilan eder ve mesleği icra etmesi için ona yol verirdi. Bu işlemlerin tamamı ahilik teşkilatındaki mesleki eğitimin ilkelerindendir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunarım.